Merhaba ee, Şaziye Hanım. Bu da Permobil C üç yüz iki bin on dokuz dediğimiz ürün. Çok temiz bir ürün. Ee, şöyle genel hatlarını göstereyim. Daha sonra deminki gibi pozisyon hareketlerini göstereceğim. Şu kumandası, dijital e, göstergeli kumandası var. Bu aracın güzel tarafı hem çok çok e, temiz olması hem de ekstra şu özellikleri koymuşlar. Oturak genişliği, e, döşemeyi aldıktan sonra genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Sırtın genişliğini, yani şu kısmı döşemenin altından şu mesafeyle şu mesafeyi açabiliyorsunuz. Dolayısıyla yan kolçakları da açabiliyorsunuz. Bu kiloya bağlı olarak hastalarda ihtiyaç duyulan bir özellik. Artı bir de bir de şu kısımda göreceksiniz. Bakın altında ayar delikleri var. Sırtın boyunu da ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir de açalım. Işıklandırma sistemimiz. Arkadan görünüşü. Muazzam güzel bir araç. Şöyle göstereyim. Permobil C üç yüzün e, eski modelleri de var ama tabi mesela şurada Permobil yine C üç yüz elli var. Bunların fonksiyon hareketleri yok. E, Chairman iki S var, gene bu Permobil'in ürünü. Ancak şey değil. E, bunlar kadar fonksiyonlu değil. E, bunu çektikten sonra da Invacare Dragon'u göstereceğim size. Gördüğünüz gibi kitapçık, kullanım kitapçıkları, şarj cihazının kitapçıkları vesairesi her şey üzerinde duruyor. Bunları da şöyle kaldırıyorum. Burada mod tuşlarından e, ev içerisinde, ev dışında, yani bunların hızları ayarlanmış, önceden sabitlenmiş e, şeyler var. Ev içerisinde biraz daha yavaş, e, ev dışında, pardon profilden o, şöyle yapayım. Profil bir e, ev içerisi, profil iki normal. Bunlara program atabiliyoruz, hızlarını müdahale edebiliyoruz, son sınırlamalarını yapabiliyoruz. E, hız ayarlarını kendiniz yapabiliyorsunuz buradan. Burada e, pozisyon hareketlerinde şunu göstereyim.
Şu tilt hareketi dediğimiz, yani sandalyede geriye kaykılma hareketi dediğimiz hareketi. Ee, şuradan ayağını öncelikle bir bunu yaparken otomatik olarak e, ayağını da uzatıyor. Yani sizi sıkıştırmamak adına ayağını da uzatarak kaldırıyor. Bu son seviyesi. Şuradan sırt basıyorsunuz düğmesine. Sırtını da yatırıyorsunuz. Şu da bayılma pozisyonu dediğimiz, pardon. Bunu otomatik kendisini korurken sırtını da kaldırıyor. Daha isterseniz sırtını yatırmak isterseniz ondan sonra tekrar yatırıyorsunuz. Ama bunlar bu e, iki bin on dokuz olan modelin e, yatak olabilme özelliği bu kadar. Yani diğer Permobil C beş yüz gibi şey değil. E, Yasin Bey, şu Permobil C beş yüz gibi tam net yatak olmuyor. Bunun modeli yüksek olmasına rağmen olabildiği ölçüsü bu. Ee, saatte on kilometre hız yapabiliyor. Güzel bir araba. Bir de dediğim gibi e, üç dört aylık bir araba.
Щось ти я.
Tamam, şunu da kapatalım. Ha, koltuk arkadaşımız beni uyardı. Ee, joystick kumandayı bu masalara yaklaşırken, yani düzelttiğiniz pozisyonu şöyle düzeltelim. Burayı da düzeltelim. Evet. Ayaklığı da aşağı alalım tekrar. Bakın ayaklığı geri toplarken boyunu da küçültüyor. Şimdi bu pozisyondayken bir masaya yaklaştığınızda burası engel olacaktır. Bunu sizin kullanım alanınıza uygun olması için, herhangi bir zarar görmemesi için de sağa ve sola alıp o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bu aracımızın özellikleri de bu kadar. Yani Permobil C beş yüz daha donanımlı bir araç.
E, yalnız o e, ortalama söyleyeyim size, bir senelik e, kullanılmış, altı ayda beklemiş bir araç. Ancak bu e, dört dörtlük çiziksiz tertemiz bir araba. Bunları size verirken de akülerini muhakkak yeniliyoruz. Jel Deep Cycle çok kaliteli aküler takıyoruz. Şunu da çekelim kenara.